Kıymetli ülküdaşlarımız, Simav Ülkü Ocakları olarak, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın hazırlamış olduğu müfredat kapsamında bu hafta, Cumhuriyet döneminde Türk kadınlığı konusunu inceliyoruz. Kadın, aile ve toplum arasındaki en önemli bağdır. Toplumsal sistemin işleyişine katkısı büyüktür. Mustafa Kemal Atatürk, Türk toplumunu muasır medeniyetler seviyesine ulaştıracak gücün, toplumsal değişme doğrultusunda yetiştirilmiş gençlerden oluşacağını düşünmüştür. Cumhuriyet kadınını, hem aile içerisinde hem de toplumun her alanında erkeklerle eşit haklara sahip kadın olarak belirlemiştir. Bu doğrultuda Cumhuriyet'in ilk yıllarında, ülkenin geri kalmışlığı ile kadınların erkeklerden çok farklı ikincil konumda tanımlanmış olması arasında bir bağlantı kurmuş ve kadının hem toplumsal hem de siyasal alandaki konumunu yeniden biçimlendirmeye ve toplumdaki görevlerini yeniden tanımlamaya yönelik çalışmalar başlatmıştır. Türk toplumunun yapısındaki bu esaslı değişim, çok kere ifade edildiği gibi ilk defa ve bir anda Cumhuriyet dönemi ile birlikte yaşanmamıştır. Bu değişimin esasen Tanzimat dönemi ile birlikte başladığını belirtmek gerekir. Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'nın akabinde girişilen Türk İstiklal Harbi, nüfus içerisinde kadın-erkek oranını etkilemiş, birazdan ele alınacağı üzere kadın nüfusun toplumsal ve ekonomik hayata katılımının artırılmasını bir gereklilik olarak ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla, kadın hakları, bir motivasyon unsuru olarak öne çıkmıştır diyebiliriz. Fakat Cumhuriyet yönetiminin bu mesele ile ilgilenmesi, salt bu sebebe dayanmaktan daha derin anlamlar da taşımaktadır. İstiklal Harbi sırasında Türk kadını, kahramanlıklarıyla ve fedakarlığıyla öne çıkmış bulunuyordu. Bu rolünün geliştirilerek sürdürülmesi, etkinleştirilmesi bir başka noktadan da önemliydi. Cumhuriyet değerlerini benimsemiş, yeni kuşağın ilk terbiyecisi olarak farkındalık içindeki bir kadın tipini, vatandaş profili içinde yaygın ve hakim hale getirmek işi de hayati derecede önemliydi. Keza, on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren, İslam öncesi Türk tarihine ilişkin çalışmaların artması ve buna bağlı olarak eski Türk hayatına ilişkin tasavvurların şekillenmeye başlamış olması, aynı dönemde gelişmekte olan Türkçülük söylemi içinde batıcı ve İslamcı fikir akımlarından farklı olarak, Türkçü bir kadın algısının ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bilhassa, İttihat ve Terakki Cemiyeti üzerindeki ideolojik etkisi hakkında fikir sahibi olduğumuz Türk sosyolojisinin kurucularından Ziya Gökalp, bu algının oluşmasında ve aydınlar arasında da güçlenmesinde ciddi bir rol üstlenmiştir.
Tanzimat döneminde çıkan gazete ve dergilerde kadınların hem yazıları, hem de kadın hayatına ait yazılar bulunmaktadır. Tanzimat dönemi Osmanlı toplumu adına hukuki esasları içeren ıslahat hareketleri, Osmanlı toplumunda düşünsel anlamda büyük bir gelişme sağlamıştır. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanuni Esasi'yi kabul edip, meşruti bir yönetim biçimine geçmiştir. Fakat hiçbir şekilde kadınların siyasi hakları söz konusu olmamıştır. Esasen, ikinci Meşrutiyete giden süreçte ve Meşrutiyetin ilanından sonra kadının düşünce yaşamı daha fazla ön plana çıkmıştır. Bu dönemde Tanzimat döneminin önde gelen isimlerinden Ahmet Cevdet Paşa'nın kızı Fatma Aliye Hanım, Osmanlı Kadın Hareketi'nin öncüleri arasındadır. Aydın bir Osmanlı kadını olarak kaleme aldığı makalelerinde ve romanlarında, kadınlara ait sorunları işlemiştir. Fatma Aliye Hanım, babası Ahmet Cevdet Paşa gibi İslamcı gelenekçi bir anlayışla kadınların eğitimi, evlenme şekilleri, çok eşlilik, boşanma, kadının sosyal hayatta görünür olması ve İslamiyet'te kadının yeri gibi kadınları ilgilendiren sorunlar üzerinde durmuştur. Fatma Aliye Hanım, kadın dergilerinde yazdığı yazılarda, kadının eğitim görmesi ve okuması, meslek sahibi olması ve topluma katılması ile İslam'ın ilkeleri arasında ters bir durumun söz konusu olmadığını anlatmaya çalışmıştır. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra kadın derneklerinin kurulması artmıştır. Bu dönemde kadınla ilgili yayınların, gazete ve dergilerin çokluğu dikkati çekmiştir. bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz yirmi bir yılları arasında yayımlanmış olan Kadınlar Dünyası gazetesinde, yayın faaliyetlerinin şu esaslar üzerine inşa edildiği bildirilmiştir. Her türlü eğitim imkanı kadınların hizmetine sunulmalıdır. Kadınların konumunun yükseltilmesi için kadınlar uyandırılmalıdır. Her şeyde olduğu gibi kadın hayatında da kadın erkek eşitliği sağlanmalıdır. Sosyal hayatın her alanında kadınların da söz sahibi olduğu bilinmelidir. Görüldüğü gibi ikinci Meşrutiyet döneminde, kadının toplumsal hayattaki yeri ve önemi üzerine gelişmeler canlılık kazanmıştır. Toplumsal yapı içerisinde değişik yönleriyle özgürleşmeye çalışan kadınlar, erkeğin yanında bulundukları konumu sorgulamaya başlamışlardır. Dolayısıyla kendilerini kısıtlayan geleneklere ve kadın-erkek eşitsizliğine karşı bir mücadele başlatmışlardır. Bu bağlamda kadınlar, toplumsal yaşamda her yönüyle çağdaşlaşmak istemişlerdir. İttihat ve Terakki Cemiyeti, izlediği politika ile kadının toplumdaki yeri ve varlığı konusunda önemli etkiler yaratmış, kadının geleneksel rolünden çıkartılarak toplumsallaştırılması ve özgürlüğünün kazandırılması, dönemin hakim düşüncesi olmuştur.
İttihat ve Terakki Cemiyeti, bu dönemde politikalarını aile kurumu üzerine geliştirmiştir. Aile, bir politika konusu olarak hükümetin kontrolü altına alınmaya çalışılmış, İttihatçıların önderliğinde, Avrupa ailesinin kopyası olmadığına vurgu yapılan bir aile tipi olarak milli aile fikri ortaya çıkarılmıştır. Evlilik, yalnızca dini olmaktan çıkarılmış, ailenin biçimlendirilmesi, kültürün bir parçası ve milli kültürün yükseltilmesi için zorunluluk olarak görülmüştür. Ziya Gökalp'in mimarı olduğu milli aile fikri, İttihatçılar için temel hareket noktası olmuştur. Çünkü İttihatçılar için devrimin başarılı olmasının yolu, sosyal devrimlerle beraber aileden geçmektedir. Kadının toplum içerisindeki konumunun belirlenmesi, yeni ideolojinin ana konularından biri olan milli aile ile sağlanırken, İttihatçıların aile ve kadına yönelik politikaları, Osmanlı kadın hareketlerinin de temellerini oluşturmuştur. Hükümet bu dönemde, kadınlara yönelik politikalarında, kadınların eğitimine hız kazandıracak kurumların açılışını da gerçekleştirmiştir. Kızlar için bin dokuz yüz on üç yılında ilk kız lisesi olan İstanbul İnas Sultanisi, bugünkü adıyla İstanbul Kız Lisesi açılmış ve bunu halen günümüzde de eğitim veren Erenköy, Çamlıca ve Kandilli Kız Liselerinin açılışı takip etmiştir. İkinci Meşrutiyet döneminin kadınlar için en önemli özelliklerinden biri de yükseköğrenim hakkını elde etmiş olmalarıdır. bin dokuz yüz on dörtte Darülfünun'da kızlara yönelik derslere başlanmış ve bin dokuz yüz on dörtte ayrı bir İnas Darülfünunu kurulmuştur. bin dokuz yüz on dörtte kurulan İnas Darülfünunu, kız öğretmen okullarına bağlanmış ve matematik, edebiyat ile tabii bilimler alanlarında eğitim vermiştir. Bu okul aynı zamanda, kız öğretmen okullarına da öğretmen yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Ayrıca bin dokuz yüz on beşte ilk defa İstanbul Edebiyat Fakültesi'nde Türk kızları erkekler ile beraber yükseköğrenim görmeye başlamıştır. Şemseddin Sami, kadın hakları ve eğitimini medeniyet projesi çerçevesinde ele almıştır. Bir toplumun durumu, her zaman kadınların durumuyla doğru orantılıdır diyen Şemseddin Sami, kadınların eğitilmesiyle, bütün insanlık eğitilmiş olur fikrini savunmaktadır. Osmanlı halkının yarısı, yani kadınlar, cahil, tembel ve eğitimsiz kaldıkça, toplum ilerleyemez ve uygarlığa erişemez. Halbuki kadınlar bilimi, doğru ahlakı öğrenirlerse, doğuracakları ve yetiştirecekleri çocuklarına da öğretirler. Görülmektedir ki kadınların eğitim hakları, bir yandan analık görevleri yüceltilerek, diğer yandan da medeniyet adına savunulmaktadır. Cumhuriyet'in fikri laboratuvarı mahiyetindeki, ikinci Meşrutiyet dönemi Türk fikir hayatının en keskin tartışmaları kadın sorunu üzerine yapılan münazaralardır.
Bugünden geriye baktığımızda, Cumhuriyet'in şafağında son derece popüler bir tartışma konusu olarak kadının toplumdaki yeri ve statüsüne ilişkin münakaşaların, yeni Türk Devleti'nin kurucu kadrosu tarafından bilindiği ve onların yeni Türk kadını imgesini inşa etme kararlılığında etkili olduğunu söylemek mümkündür. Nitekim, Türk İnkılabı'nın önderi Mustafa Kemal Paşa, hayatının erken dönemlerinden itibaren kadın sorununun farkına varmış ve muasır Türk kadınına ilişkin bir tasavvur oluşturmuştur. Birinci Dünya Savaşı sonrasında milli mücadele döneminde kadınlarımızın gerek cephede, gerekse cephe gerisinde göstermiş olduğu fedakarlık örneği ve mücadele azmi, onların gerçek kimliklerini, erkeklerle aynı vatansever duygularla mücadele etmek suretiyle göstermeleri bakımından önemlidir. Atatürk, bin dokuz yüz yirmi üçte Konya'da yaptığı bir konuşmada Türk kadınları için şöyle demektedir. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir milletin Anadolu köylü kadınının fevkinde kadın mesaisi zikretmek imkanı yoktur. Ve dünyadaki hiçbir kadın, ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluş ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar hizmet gösterdim diyemez. Atatürk bu sözüyle Türk kadınının milli mücadele döneminde göstermiş olduğu fedakarlığın ve mücadele azminin yüceliğini ve Türk kadınının çağdaşlarına nispetle çok daha ileride olduğunu vurgulamıştır. on yedi Şubat dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nin kapanış konuşmasında, işçi kadınlar adına konuşan Rukiye Hanım'ın, Türkiye'de memleket işlerine kadınların katılması ilk defa gerçekleşiyor açıklaması, daha sonra yapılacak kadın hakları konusundaki inkılapların da ilk işaretidir. Atatürk, otuz bir Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İzmir'de eski gümrük binasında yapılan toplantıda söylediği şu sözlerle, Türk kadınının toplum hayatında ilim, irfan ve diğer hususlarda erkeklerden kesinlikle geri kalmaması gerektiğini vurgulamıştır. Bu konuşmalar açıkça, Atatürk'ün kadınlar yararına açtığı aktif mücadelenin başlangıcını ifade eder. Son senelerin inkılap hayatında hummalı fedakarlıklarla mahmul mücadele hayatında, milleti ölümden kurtararak hülasa ve istiklale götüren, azm-ı faaliyet hayatında her ferdi milletin mesaisi, gayreti, himmeti, fedakarlığı sevk eylemiştir. Bu meyanda en ziyade tebcil ile yad ve daima şükran ile tekrar edilmek lazım gelen bir himmet vardır ki, o da Anadolu kadınının ibraz etmiş olduğu çok ulvi, çok yüksek, çok kıymetli fedakarlıktır. Kimse inkar edemez ki, bu harpte ve ondan evvelki harplerde milletin kabiliyeti hapyatiyetisini tutan hep kadınlarımızdır.
Çift süren, tarlayı eken, ormandan odunu, keresteyi getiren, mahsullatı pazara götürerek paraya kalbeden, aile ocaklarının dumanını tüttüren, bütün bunlarla beraber, sırtıyla, kanısıyla, kucağındaki yavrusuyla, yağmur demeyip, kış demeyip, sıcak demeyip, cephenin mühimmatını taşıyan hep onlar, hep o ulvi, o fedakar, o ilahi Anadolu kadınları olmuştur. Bu bağlamda kadınların toplumsal bireyler olarak yerlerini almalarını bir uygarlık yolu olarak gören ve kadının bu manada değersiz görüldüğü bir toplumun kesinlikle kalkınamayacağını bilen Atatürk, Cumhuriyet öncesinde ve sonrasında düşündüğü ve ifade ettiği gibi, kadının sosyal, ekonomik ve siyasal durumunu düzeltmek girişimlerine başlamıştır. Kadının başta eğitim olmak üzere, hukuk, çalışma, siyasal katılım, toplumsal yaşamda ve aile yaşamında eşit haklara sahip olarak yerini alması için gereken tüm atılımlar yapılmış ve mümkün olan kısa zaman içinde gerçekleştirilmiştir. Daha Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç yıllarında, gerek hazırlık aşamasında, gerekse savaş sırasında Türk kadınının yapmış olduğu hizmetlerin önemi tartışma götürmez ölçüde büyüktür. Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nı verirken güç aldığı, yardımını gördüğü Türk kadınını hiç unutmamıştır. Vefa duygusunu her fırsatta belirtmiştir. Cumhuriyet dönemi boyunca kadın haklarına öncelik tanınması veya çok önem verilmesinde bu duygunun etkisi vardır. Türk kadınının hukuki hakları. Kanunların tek ülküsü, bir ulusun fertleri arasında sosyal ve ekonomik birliği her ne pahasına olursa olsun kurmak ve kökleştirmektir. Sosyal ve ekonomik birlik ise, zamanın yenilikleri ve isteklerine bağlıdır. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, anayasal düzenlemeleri içeriyor, fakat kişi hak ve hürriyetleri bakımından bir yaptırımı içermiyordu. Fakat bu kanunda yer alan, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, ilkesi, ileride kadınlar için yapılacak anayasal düzenlemelerin temeli olmuştur. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası da kadın ve erkeğin uygulamada eşitliğini sağlamıyordu. Dolayısıyla şer'i hükümlerin uygulanması devam ediyordu. Dumlupınar'da Başkumandan Meydan Muharebesi'nin yıldönümü merasimindeki muhteşem nutkunda Gazi, aile ve kadın mevzusuna da temas ederek şöyle dedi. Uygarlıktan söz ederken şunu da kesinlikle söylemeliyim ki, uygarlığın temeli, yükselmenin ve kuvvetin temeli, aile hayatındadır. Bu hayatta kötülük, mutlaka sosyal, iktisadi, siyasal güçsüzlüğü gerektirir. Aileyi oluşturan kadın ve erkek unsurlarının doğal haklarına sahip olmaları, aile görevlerini idareye yeterli bulunmaları gereklerdendir. Bu sözlerden çok kısa bir süre sonra, on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte yirmi altı hukuk aliminden meydana gelen bir heyet teşkil edilerek, Türk kadınlığının hak ve hürriyet bayrağı olan Medeni Kanun'un hazırlanmasına başlandı.
Atatürk'ün kadın konusundaki uygulamalarının en önemlilerinden biri olan Medeni Kanun, dört Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilerek yürürlüğe girdi. Çok kadınla evliliğin yasaklanması, evliliğin resmi makamlarca onaylanması, boşanma konusunda kadın ve erkeğe, miras konusunda kız ve erkek çocuklara eşit haklar tanınması gibi, aile hayatına ilişkin düzenlemelerle hedeflenen, ona çağdaş bir hayat tarzı sunmaktı. Hukuk alanındaki bu önemli değişiklik, Türk kadınının büyük bir zaferi olmuştur. Türk kadınının siyasi hakları. Kadın erkek eşitliğinin en somut delilini, eğitim ve hukuk alanından sonra siyasi alanda kadınlara verilen haklar oluşturmaktadır. Bu manada ilk yasa olarak üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarih ve bin beş yüz seksen sayılı Belediye Kanunu gösterilebilir. Bu kanunun yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü maddeleri ile Türk kadınına ilk kez belediye seçimlerine katılma, seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihli değişiklikle de köy kanununa, kadınların köy ihtiyar heyetine ve muhtarlığa seçilme ve seçme hükmü konmuştu ki bu, belki ilk siyasi yasadan çok daha temele hitap eden bir karar idi. Dönemin Muğla Milletvekili Şükrü Kaya ikinci celse konuşmasında şu sözleriyle kadının önemine değinmiştir. Eğer Türk çocuğu tarihte en yüksek ahlaklı bir insan olarak tanınmışsa, eğer Türk çocuğu tarihte en yüksek insaniyetperver olarak tanınmışsa, emin olunuz ki ana kucağından aldığı şefkatten ilham olmuştur. Kendisi evimizin müdürüdür. Köyde de köy iktisadiyatımızın müdürü olur. Herhangi bir köye giderseniz, köyün iktisadiyatını idare edenin en başta kadın olduğunu görürsünüz. Kadına evinde olduğu gibi, belediyelerde olduğu gibi köylerde de idare hakkını vermek bir vazifedir. Tüm bunlara rağmen, o dönemde kadınlar hala parlamento hayatına katılmış değildi ve milletvekili seçimi için haktan yoksundu. Bu durum kadınların kanunlar karşısında henüz vatandaş sıfatı ile görülmediği anlamına gelmekteydi. bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanuni Esasi'nin altmış beşinci maddesinde, her elli bin erkek nüfus için bir milletvekili seçilmesi öngörülmüştür. bin dokuz yüz yirmi üçte bu sayı yirmi bine indirilmek istenirken, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyelerine bu konuda, yani kadınların da ulus bireyi olarak sayılması ve milletvekili adedi için vatandaş hakkına sahip olması kabul ettirilememiştir. üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte İntihabı Mebusan Kanunu değiştirilirken Bolu Milletvekili Tunalı Hilmi Bey'in, her elli bin kadın ve erkek nüfusa bir milletvekili seçilmesi, dolayısıyla kadınların da sayılmasını teklif etmesi, meclis üyelerince reddedilmiştir.
bin dokuz yüz yirmi üç Haziran'ında Kadınlar Halk Fırkası kurulur. Kurucuları Nezihe Muhiddin, Nimet Remide, Latife Bekir, Şukufe Nihal gibi isimlerdir. Her ne kadar fırka adını taşıyorsa da Kadınlar Halk Fırkası'nın ana amacı siyasi nitelikte değildir. Öncelikle toplumsallaşma ve eğitim gereklidir. Siyasi haklar er ya da geç kazanılacaktır. Fırkanın hükümete verdiği beyannamede, memleketin her noktasında siyasi, içtimai ve iktisadi bütün mesailde kadının dolaylı veya doğrudan doğruya dahli ve tesirinden azade kalmış bir keyfiyet bulunmamasına rağmen, bu mesainin gözle görünür derecede bariz olmadığı vurgulanmakta, yer yer tecelli eden kadın mevcudiyet ve şahsiyetinin kitlevi bir şekle çevrilmesi gereğine değinilmektedir. Yine o dönemin dergilerinden Süs, Kadınlar Halk Fırkası'nın siyasi akımlara dahil olmayacağını belirtmiştir. İkinci Başkan Nimet Remide verdiği bir demeçte esas olarak Anadolu'daki cehaletle mücadele edeceklerini açıkça belirtmiştir. Bütün bunlara rağmen, fırkanın genel sekreteri Şukufe Nihal, fırkaya daha geniş bir çerçeve çizerek kadının siyasal haklarını savunur. Kadının içtimai, iktisadi ve bilahare siyasi sahalarda haklarını, inkişaflarını temin etmektir, diyerek, siyasi hakların fırka programının uzak hedefleri arasında olduğunu belirtir. Şukufe Nihal'e göre fırka, eninde sonunda kendi temsilcilerini mecliste görecektir. Kadınlar Halk Fırkası, isminden ötürü erkekler tarafından tepkiyle karşılanır. Her ne kadar kendine seçtiği hedefler desteklense de, siyasi bir isim olan fırkayı kullanmaları yadırganmıştır. Ayrıca o dönem, tüm ulusu kapsayacak tek bir fırka oluşturulacaktır, o da Halk Fırkası'dır. Bu sebeple Kadınlar Halk Fırkası Ankara'nın onayını alamaz. Bu sebeple yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde, Nezihe Muhiddin öncülüğünde Türk Kadınlar Birliği kurulur. Derneğin amacı, kadınları fikri ve içtimai alanda yükselterek, hakiki bir valide yetiştirmektir. Kadınların yaraları sarılmalı, onlara el uzatılmalıdır. Türk Kadınlar Birliği, Türk Kadın Yolu isminde bir dergi çıkarır, o dönem fakir kız çocuklarına el uzatır. bin dokuz yüz yirmi yedide Kadın Birliği, tüzüğüne bir madde ekleyerek, kadınlara siyasi haklar sağlamayı amaçlar, tereddütle de karşılansa bu madde kabul edilir. bin dokuz yüz yirmi yedi seçimlerine kadın aday gösterilmesi fikri dernek bünyesinde tartışılır ve sonunda Cumhuriyet Halk Fırkası adına bir kadın adayın gösterilmesi uygun bulunur. Fakat anayasada açıkça seçime katılacak olanların erkek olması gerektiği belirtildiği için bu talepleri geri çevrilir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Askerlik Mükellefiyeti Kanunu meclisten geçerken, bu yükümlülüğü erkeklerle sınırlayan ilk madde üzerinde bir tartışma çıkmış ve Giresun Milletvekili Hakkı Tarık Bey şöyle demiştir.
Efendim, seçim hareketleri başladığı zaman taraf taraf kadınların da mebus olmak için, mebusluk intihabatına katılmak için hareket aldıklarını görüyoruz. Mebusluk intihabına iştirak etmek hakkını kadınlar için tabii olarak teslim ederim. Yalnız mebus olmak, mebusluk intihabına iştirak etmek vatani bir mesele ise, memleketin müdafasına iştirak etmek de öyle bir hak, öyle bir vazifedir. Askerlik mükellefiyeti kanununun birinci maddesinin yalnız erkeklere ait olarak yazılmış olduğunu görüyorum. Görüldüğü gibi Hakkı Tarık Bey, açık bir şekilde kadınlara, bir vatanın genel mesaisine iştirak etmek, yalnızca mebus intihabatına katılmakla ve mecliste yer almakla olmayacağını, aynı zamanda vatanın mukadderatı ile fiilen meşgul olmaları gerektiğini ifade etmiştir. Böyle bir meselenin o dönemde dünyanın birçok yerinde gündemde olduğu doğrudur. Bunun yanında bu meselenin, yani sadece erkeklere zorunlu askerlik uygulamasının, kadınların vatanla özdeşleşmiş, savunulması gereken pasif nesneler olarak kurgulanmasına yardımcı olduğu ve dolayısıyla bu şekilde askerlik ve kültür arasındaki ilişkinin toplumsal cinsiyet üzerinden yeniden üretildiğini savunan düşünceler de mevcuttur. Atatürk, bu hususta şöyle demiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin esas düşüncesi, kadınları değil, erkekleri dahi, savaş meydanına götürmemektir. Fakat Türk ulusunun yüksek varlığına, herhangi taraftan olursa olsun ilişildiği zaman, işte o zaman Türk kadınları Türk erkeklerinin bulunduğu yerde hazır ve nazır ve faal olacaklardır. Bu, beşeriyetin yüksek huzuru, sükûnu ve dünya insanlığı için lazım bir ödev olduğundandır ki, Türk kadını bunu yapacaktır, yapa gelmektedir ve yapar. Nihayet beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun onuncu ve on birinci maddelerinin değiştirileceği açıklanmıştır. Atatürk ve arkadaşlarının girişimi ile birlikte bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli İntihabı Mebusan Kanunu'nun ikinci, beşinci, on birinci, on altıncı, yirmi üçüncü ve elli sekizinci maddelerinde erkek kelimesi yanına kadın da ilave edilmiştir. İki dereceli bir sistemle uygulanan bu kanuna göre ilk milletvekili seçimi Şubat bin dokuz yüz otuz beşte yapıldı. Ankara'da kırk bin sekiz yüz altmış seçmenden otuz yedi bin beş yüz kırk iki kadın ve erkek vatandaş, ikinci seçmenlere oy vermiştir. bin dokuz yüz otuz beş yılı seçim sonuçlarına göre, seçilmesi gereken üç yüz doksan dokuz milletvekilinden on yedisi kadın olmak üzere, üç yüz seksen altı milletvekili Cumhuriyet Halk Fırkası adaylarından oy birliğiyle, dördü azınlıklardan olmak üzere on üç bağımsız aday oy çokluğu ile seçilmişlerdir. bin dokuz yüz otuz altı yılı başında boşalan milletvekilleri için yapılan ara seçimde ise, Çankırı milletvekili olarak seçilen emekli öğretmen Hatice Özgenel ile bu sayı on sekize çıkmıştır.
beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde kadınlara intihap hakkının verilmesinin ardından, içlerinde Afet İnan'ın da bulunduğu kadınlar, sabahın erken saatlerinde Beyazıt'ta toplanarak büyük bir miting düzenlemişler ve sonrasında toplu olarak meclise gitmişlerdir ve teşekkürlerini iletmişlerdir. Büyük sevinç ve heyecan yaşayan kadınlar, Ankara'dan ve bütün memleketten Atatürk'e mütemadiyen teşekkür telgrafları da göndermişlerdir. Bazı Anglo-Sakson milletleri istisna edilmek üzere, dünyada hiçbir kadın bu dereceye varmamıştır. Bu dönemde kadınların birçok Avrupa ülkesinde seçme ve seçilme haklarından henüz yoksun olduklarını göz önünde bulundurduğumuz zaman, Atatürk'ün ileri görüşlülüğünü bir kez daha göstermiş olduğunu anlarız. Türk kadınlarında ilkler. bin sekiz yüz doksan iki. İlk Türk kadın romancı Fatma Aliye Hanım, Muhadarat adlı ilk romanını kendi adıyla yayımladı. bin dokuz yüz on üç. İlk kadın devlet memuru Bedriye Osman Hanım, telefon idaresinde göreve başladı. bin dokuz yüz yirmi. İlk Türk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine kaydoldu. İlk Türk kadın tiyatro sanatçısı Afife Jale, İstanbul'da sahneye çıktı. bin dokuz yüz yirmi bir. Doktor Safiye Ali, Almanya'da tıp eğitimini tamamlayarak, ilk Türk kadın hekim olarak tarihimizdeki yerini aldı. bin dokuz yüz yirmi üç. Nezihe Muhittin'in başkanlığında Kadınlar Halk Fırkası'nın kurulması girişiminde bulunuldu. Kadınlara oy hakkı tanımayan seçim kanunu gereğince, valilik tarafından partinin kuruluşuna onay verilmediğinden dernekleşmeye gidildi. bin dokuz yüz otuz. İlk kadın belediye başkanı Sadiye Ardahan, Artvin Yusufeli, Kılıçkaya beldesinden seçildi. bin dokuz yüz otuz üç. Aydın ilinin, bugün ilçe statüsü taşıyan Karpuzlu köyünde, ilk kadın muhtar Gül Esin, yaklaşık beş yüz oy alarak seçildi. bin dokuz yüz otuz beş. Türkiye Büyük Millet Meclisi beşinci dönem seçimleri sonucunda, on yedi kadın milletvekili ilk kez meclise girdi, ara seçimlerde bu sayı on sekize ulaştı. bin dokuz yüz otuz altı. Eskişehir Askeri Hava Okulu'ndan mezun olan, Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen, dünyanın ilk kadın savaş pilotu oldu. Sabiha Gökçen, ertesi yıl Dersim Harekatı'na da katıldı.